Merhaba, programa hoş geldiniz. Uzun zamandır Süleyman Soylu'dan bahsetmiyordum. Siz de kızıyordunuz, bir takım şikayetler vardı. Ama kendisini bahsettirmek için elinden geleni yapıyor. Gazeteci bir genç arkadaş Süleyman Soylu'ya bir soru sormuş. Sorunun ne olduğu önemli değil ama Süleyman Soylu'nun herhalde hoşuna gitmemiş olacak ki soru. Canım benim diye suratını okşamış, yanağını okşamış ve gitmiş. Ben hayatta bu kadar laubali, bu kadar kenar mahalle bir İçişleri Bakanı görmedim. Daha doğrusu bu iktidar kadar, bu kadar laubali, bu kadar lümpen, bu kadar garip bir kelimeyi bulamıyorum. Yani lümpen tamam da cıvık bir iktidar daha görmedim. Yani çocuk saygılı davranmış. Benim yanağımı okşamaya kalksa Süleyman Soylu herhalde o elini iterdim. En azından iterdim. Şimdi Süleyman Soylu tabii canı sıkkın, bir sürü olay oluyor. En son Kadıköy'deki üçlü patlama olayı var. Bunu da doğalgaz diye yedirmeye çalıştılar. Fakat araştırmadan bir takım şeyler yaparsanız ya da halk ilk başta bunu duysun gerisi önemli değil diye giderseniz artık bunu rutin hale getirirseniz çuvallamaya başlarsınız. Patlamanın olduğu akşam doğalgaz patlaması diye televizyonlara yansıdı. O sırada Habertürk'te sanıyorum İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun bunun doğalgaz patlaması olmadığını açıkladı ve esas açıklamayı emniyet yapacak diye emniyete olan saygısını da ifade etti esasında. O sırada diğerlerinden daha aklı başında olduğunu tahmin ettiğim ama son 10-15 gündür o da artık ne diyeceğini şaşırmış durumda olan bir gazeteci Ekrem İmamoğlu oraya gitmiş mi diye bir soru sordu. Böyle aptalca bir soru sordu. Neden aptalca? Ekrem İmamoğlu'nun oraya gitmesi gerekmiyor. Bir gitse ne olacak? Ekrem İmamoğlu bomba uzmanı da değil, doğalgaz bağlayıcısı da değil. Ama Ekrem İmamoğlu'na bağlı itfaiye ekipleri var. Onlar orada ve raporu da onlar veriyorlar. Ekrem İmamoğlu bu sorular karşısında sessizliğini korudu. Belki de yattı, uyudu, cevap vermedi. Fakat sabah yaptığı açıklama çok önemli. Sabah yaptığı açıklamada o evde doğalgaz olmadığını söyledi. Gördüğünüz gibi doğalgaz olmadığını bilmek için o eve gitmek gerekmiyor. Belediyeye bağlı adresi verdiğiniz zaman Kadıköy Belediyesi, Kadıköy'de olduğu için Kadıköy Belediyesi hemen raporunu Büyükşehir Belediyesi'ne verir. Zaten itfaiye de gitti. Zaten oraya giden bir kişi bile evde doğalgaz olmadığını görür. Apartmanda olmadığını, böyle bir bağlantının olmadığını görür zaten. Orası kentsel dönüşüm bölgesiymiş. O yüzden sanıyorum onlar da yok şimdilik. Çünkü dönüşecek ev. Fakat Süleyman Soylu bundan da kalmadı.
İşte bu IŞİD olabilir mi? Çünkü ölenlerin yabancı olduğu söylendi ama esas önemlisi 3 patlamanın olduğu söylendi. Süleyman Soylu'nun açıklaması şöyle. Evde bir yıldır toz halinde maytap, havai fişek malzemesi ve sanki kuru sıkıdan bozma bir tabanca da bulundu. Terör bağlantısı bulamadık. Bir insan evde niye maytap yapar? Niye ne bileyim ben toz halinde maytap ve havai fişek şeyi bulundurur? Nedir bu toz halinde bulunduran maytap ve havai fişek malzemesi toz halinde? Maytap olunca değişen bir şey mi acaba? Mesela dinamitten farklı bir şey mi? Nasıl söyleyeyim size, nasıl anlatayım? Ya da şöyle önce şunu söyleyeyim. Maytapta da patlayan, havai fişeğinde de patlayan şey, o itici güç barut. Mermideki barut. Yani bu o itici güç, o ilk kıvılcımı alan şey barut. Doğal olarak dinamitteki de barut. Bunun orantısı ve yapım şekilleri var tabii. Ama sonuçta barut. Bunun evde bulunan patlayan şeyin barut olduğunu söylerken havai fişek ve işte maytap dediğiniz zaman o barut yerine işte 10 paket kibrit olmuyor. Burada barut sonuçta patlayıcı madde olan barut. Belli ki evde patlayıcı madde bulunuyor ve patlayıcı madde yapılmak üzere bir araya gelmişler ve büyük bir olasılıkla fünyenin elde fazla ısınmasıyla bir patlamış. Hazır olan diğer ikisi de patlayınca o kadar büyük yangın çıkmış. Yani evde esasında 2-3 tane bombayı yapmışlar. Bir sonrakini yaparken. Peki bunların hepsi işte mesela 10 Ekim dönemine denk gelmesi, Erdoğan'ın seçimler öncesi aynı 7 Haziran 1 Kasım arası gibi bir takım olaylar çıkartacağı söylentilerini mi doğrulatıyor? Onu bilemiyoruz. Ondan kesin bir şey söyleyemiyoruz ama işin oraya doğru gideceği uzun zamandır hem konuşuluyordu hem yazılıyordu. Tabii Süleyman Soylu bunu hem maytap ve havai fişek tozu ne demekse o. Barut, barut. Süleyman Soylu canım benim. O da barut. Dinamitteki de barut, o da barut. Ha, şunu da söylemek lazım tabii. İkisi de barut olduğu için o kadar büyük yangından sonra bunun havai fişek ve maytap için olup olmadığını nasıl çözmüşler bilemiyorum. Yani tabii itfaiye öyle bir rapor vermiş midir Süleyman Soylu'ya? Yoksa itfaiyenin vermediği rapordan, yani mutlaka rapor vermiştir de o tür vermediği rapordan Süleyman Soylu bunu mu algılamıştır? Bilemiyorum tabii canım benim, sen böyle anlayabilirsin. Onun için sana sözüm yok. Seni oraya getirenler de benim canım benim. Sözüm onlara. Evet, buna benzer patlamalar olacak mı derken şunu söylemek istiyorum.
Bunların hepsi elde patlamaz arkadaşlar. Bunların bir kısmı bir yerlere konulabilir. Mesela o evde patlamasaydı o bombalardan bir tanesi acaba 10 Ekim anma gecelerinden ya da gündüzlerinden bir tanesi de konacak olabilir miydi? Böyle bir olasılık var mı? Ölenlerin kimliklerini biliyor muyuz? Bir tanesine şizofren diyor Süleyman Soylu. Öğrenmiş, şizofrenliğine kadar öğrenmiş. Hatta 80 döneminin devrimcilerine de bağlamış. Oysa ölen 3 kişinin yabancı uyruklu olduğu söyleniyordu ilk başta. Hem şizofren hem de 80 dönemine bağlı, teröre bağlı kişinin adını soyadını bilmiyoruz henüz. Üçünü de bilmiyoruz ya da ben rastlamadım hiçbir yerde. Evet canım benim, daha derin açıklamalar bekliyoruz. Gazetecilerle böyle bu şekilde muhatap olacağına bence artık yolun sonuna geldiğini anlaman lazım. Ona göre ne yapacaksın bilemiyorum ama ben senin yerinde olsam kovulmana az kaldı, istifa eder giderim. Çünkü istifa edersen seçimlere kadar tutuklanmadan gene Almanya'ya ya da başka bir yere sıvışma olasılığın var. Ama seçimleri kazanacağız diye o kandırıkçılığa sen de inanırsan ve seçim sonuçlarını beklersen işte orada canım benim diye alırlar adamı. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.